Bektaşi vapura binmiş.
Şu Ankara'daydı bu sefer de.
Vapura binmiş. Bektaşi vapur öyle bir sallanıyor ki herkesi vapur tutmuş. Bektaşi oturmuş şarabını içiyor. Hiç kıpıldadığı yok adam. Birisi gelmiş, ya ne kaygısızlık bu. Sen ne kadar kaygısız adamsın. Hiç telaşın yok. Bektaş demiş ki Allah'ın işi. E ne Allah'ın işi ne var? Demiş ben Allah'ın işine karışmam. Neden karışmazsın demiş. Bir defa karıştım demiş, gözüm kör oldu. E nasıl oldu demişler. Ben bir ceviz ağacının altında gölgeleniyordum. Yukarıya kafamı kaldırdım, baktım. Cevizler böyle. Dedim ki şu ceviz niye bu kadar ufak ufak, kavun kadar olsaydı. Pat diye bir ceviz düştü gözüme, gözüm kör oldu demiş. Bir daha senin işine karışmam demiş. Cenab-ı Allah bir daha senin işine karışmam. Kavun kadar olsaydı kafa gidecekti demiş. <laughs> Onun işi.